Deyip gelmek.
Benim dizlerim mosmor.
Hii.
Eve geldim yurt dışına, o Barcelona'dan döndük, dizlerim mosmor. O demir şeylere sarılıp bacaklarımı nasıl vurduysam sevinçten, üzüntüden artık çıldırmışım.
Maç izlerken siz eşinizle kendinizi kaybediyorsunuz canım.
Evet. Kaybettik, sahaya atladık.
Evet, her şeyi yaptınız.
O hakeme saldırıyordu bir ara falan.
Ben Bedo'nun da, yani Bedri Beyciğim tabii ilk programımızda sizi öve öve bitiremedik.
Neler yaşandı.
Sosyal medyalarda aranılan eş oldunuz.
Evet. Tabii, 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 tabii.
Bunları kenara yazıyoruz ama maç seyrederken de biraz holigan mısınız, nesiniz burada?
<chuckles> O fenaydı, evet.
Hii, ben Bedo'dan korktum.
Tabii. Çok fazla kendini kaptırıyor o da zaten. Ama ben de öyle oldum yani tuhaf bir şekilde.
Evet.
İçimden bir şey çıktı orada.
Türklük o işte.
Evet, orada galiba milli duygular işin içine giriyor.
Tabii milli duygu. Türkiye, Türkiye diye bağırıyoruz.
Aynen. Tabii, tabii, tabii. Güzel bir şey ama.
Hele son maçlarda bir kazanmaya başladılar. Bizi görmeyin yani. Tanımazsınız zaten bizi muhtemelen.
<chuckles>
Bu Pelin'le Ceyda demezsiniz yani.
Öyle.
Gerçek bir futbolcu anneleri olarak. Çığlık çığlığa, vur o topa, vur o topa diye çığlıklar, videoları seyrediyorum.
Gerçekten öyle, evet. Hadi oğlum diye nasıl sesimiz yok ya, sesimiz falan kasılmış.
Gitti sesimiz.
Biz ne yapmışız orada?
Çok mutluydum ben.
Güzeldi ama keyifliydi.
Evet ya.
Çok değdi yani gittiğimize.
Çok güzeldi. İyi ki gitti. Kim der bu kadının 2 tane çocuğu var. Ne yapıyorsun yüzüne gözüne? Neler? Hemen anlatılsın. Nedir?
Yüzüme gözüme şöyle, iyi bakıyorum kendime.
Ne yapıyorsun? Değil mi? Bakıyorsun.
Makyaj çok seviyorum. Yani makyaj yapmayı, kendime böyle takıp takıştırmayı, sürüp sürüştürmeyi severim.
Seviyorsun. Bir şey soracağım. O Barcelona'da bir gün bakımsız insin odadan be mübarek.
Çamaşır yıkıyorum ama yüzümde makyajım da var değil mi?
Evet, o çamaşırlar yıkanıyor lavaboda ama bir gün yani o saçlar yapılıyor, makyaj. Ben habire böyleyim bak. Şöyle yapıyorum saçı. <laughs> Günaydın diye çıkıyorum. Abi bakıyorum saçlar bir gün öyle bir gün böyle. Ya diyorum evde odanda kuaför mü var senin? Ne yapıyorsun?
Ben severim ama beceririm de.
Aa, ne beceriklisin ya.
Yaparım.
O makyajlar.
Yaparım.
Kendi makyajını şimdi kendin yaptın değil mi?
Yok, şimdi yapmadım. Hani, şimdi daha profesyonel, hani, şey, televizyon ışığı diye tabii ki bir yerden destek alıyorum ama becerebiliyorum kendimce.
Ama aynısını yapıyorsun.
Çok da kötü değilim yani.
Evet. Hep mi bakımlılık, hep mi bakımlılık?
Seviyorum ama. Ama temizleme konusunda da işte çok önem veriyorum.
Ne yapıyorsun? Çabuk anlat.
Her gün temizliyorum.
Tamam.
Kremlerim var, serumlarım var. Hiçbir zaman ölsem makyajlı yatmam. Bak sabah 5'te setten geleyim asla.
Hı.
Hani o çok zordur ya, o gözünden uyku akıyordur ama o rimeli silmek çok zor gelir.
Hı.
Asla. Hep silerim. Hep kremlerimi sürerim. Bir adaya düşsem mutlaka kremlerimi alırım. Asla bırakmam. Yani o kadar çok kremlerimi falan şey seviyorum.
Vay be.
Onun dışında öyle cilt bakımına falan da gitmiyorum bile hatta.
Bak.
Kendim rutinlerimle hallediyorum. Bir de beslenme tabii ki.
Hı.
Uyku. Uyku da çok önemli. Ben erken yatar, erken kalkarım.
Dikkat eder misin? Hı.
Ya öyle seviyorum. Gece uykusunu seviyorum ben. Hani öyle sabahlara kadar oturayım. Hani 11'de falan uyumuş olurum en geç.
Sabah kalkıyorsun.
7. Tabii.
Çocukları göndereceğim.
Çocukları gönderiyorum. Ben de seviyorum erken kalkmayı. Sonra zaten spor falan derken ya içten dıştan bir de o mutlu ve enerjik olmanın verdiği bir şey de yansıyor. Ya bunların hepsi bence bir hani toplamda bir şey çıkartıyor görüntüde.
Spordan vazgeçmiyorsun.
A!
Ne yapıyorsun spor?
6 gün.
6 gün.
6 gün yapıyorum.
Ne yapıyorsun 6 gün?
<chuckles> Fonksiyonel antrenman yapıyorum. Biraz yürüyüş, koşuya başladım. Bir de şimdi pickle oynuyorum. Tenisin bir versiyonu. Pickle, böyle daha minnoşu.
Ha. Allah Allah.
<chuckles> Çok keyifli. Ya sporun her türlüsü benim için çok keyifli. Çok seviyorum hareket etmeyi, spor yapmayı.
Ama eşiniz bey de bir fitleşmiş.
Eşimiz bey de fitleşti, o da çok seviyor. Yani biz ailecek çok spor seviyoruz zaten.
Evet, bu güzel bir şey.
Evet. Çocuklara da bir şekilde artık aşıladık onu zaten. Ya spor çok önemli bir şey. Zayıflamak için değil. Yani iyi yaşlanmak, güçlü kaslara sahip olmak için çok önemli.
Doğru söylüyorsun.
Aynen. İyi hissetmek.
Yani benim böyle hayatımın bir rutini bir türlü olamıyor spor. Şimdi gene bir girdim o rutine.
Hımm.
Ama mesela biliyorum şimdi yaz tatili gelince ben gene salacağım. Ne yapıyorsun yazın?
Yazın orada gidiyorum ya, antrenmanlarıma devam ediyorum ama hiçbir şey yapmadığım bir gün mü var ya da öyle hiçbir şey yapmadığım gün yok da onu kendime öyle tamamlıyorum.
Evet.
Her sabah sahile çıkıp yürüyüş yapıyorum 40-50 dakika tempolu. Hocam oraya geliyor, boks yapıyoruz. Online antrenman yapıyorum, kendim yapıyorum. Ya o içinde olduktan sonra yaparsın, ona bahane bulmaman lazım.
Evet, yaparsın. Değil mi?
Yani o benim rutinim. Onu yapmadığım gün mutsuzum. Annem diyor ki sen bugün derse gitmedin galiba, çok sinirlisin. İnanılmaz derecede bende bir serotonin salgılanıyor ve güne öyle başlamak beni çok mutlu ediyor.
Doğru söylüyorsun ya. Bu kendin için yapacağın en büyük yatırım aslında.
Evet ama bu dışarıdan zorla olabilecek bir şey değil spor.
Evet.
İçinden gelecek.
Evet.
Benim geliyor.
Çocuklarla en son ne konuda dertleştiniz?
A, her gün dün, konuşuyoruz ama yargılamıyoruz yaptık.
Ne oldu?
Öyle bir popülerlik şey var ya şimdi sosyal medyada.
Ne o söyle?
Konuşuyoruz ama yargılamıyoruz diyorsun.
Tamam.
Herkes bir şey itiraf ediyor ama kimse ona "A, sen niye böyle yaptın?" demiyor. Bu bir hoşlarına gitti. Benim büyük oğlan büyük itirafçı çıktı.
Gerçekten mi?
İşte küçükken 4 yaşındayken çok çişim gelmişti ama sıkışmıştım televizyonun arkasına. Minik falan filan diye böyle. Ne? Ben yargılamıyoruz falan.
Yargılamıyoruz.
Ondan sonra ben bir gün şey dedim işte, mercimek çorbası dedim ama o havuç çorbasıydı. Ben yutturdum size falan diye. Böyle ufak tefek tatlı böyle şeylerimiz oluyor, itiraflarımız. En son onları yaptık birlikte.
Eğlenceliymiş.
Evet, aynen.
Dur bakayım bunu deneyeyim evde.
A, dene dene, sohbet konuları çok güzel oluyor öyle.
Aa, ne çıkacak merak ettim.
Tabii tabii. Her şey çıkabilir. Bir de çocukların hayal gücü de çok geniş ya.
Tabii.
Neyin nereye bağlanacağı da belli değil. Sadece Can'la, küçükle benim 8 yaşında olanla, geçen uyuturken şöyle bir şey dedi. Senin hayalin ne dedi. Hayallerin oldu mu dedi. Hayallerimin çoğu oldu aslında dedim. Ama başka hayalin yok mu dedi. Yani var herhalde. Ne bileyim vardır herhalde dedim. Bir sorguladım kendimi. Hani bitti mi benim hayallerim? Yoksa daha var mı hayallerim? Ondan sonra bir öyle bir o bir sorunca Bir şey canlandı gözümde. Sonra sosyal medyada şöyle bir şey, bir hanımefendiydi Türk. Adını hatırlamıyorum şu an. O dinliyorsa ama kesin anlayacaktır kendini. Bana şöyle dedi, yani şöyle bir şey söylüyor. Genç kızken hayaller kurarız. Ama bu kurduğumuz hayaller 40 yaşına kadardır. Yani ergenlikte kurduğumuz hayaller 40 yaşına kadardır. 40 yaşına kadar işte evlilikti, çocuktu, kariyerdi olur veya olmaz. Ama 40 yaşı yaşlılığın ergenliğidir kadın için ve yeni hayaller kurmaya başlarsın. Aslında şimdi ikinci bir doğum başlar. Yani 40 yaşındaki kadın yeniden doğar, yeni hayaller kurmak için. Ay Ceyda, bu laf beni böyle aldı götürdü biliyor musun? Hani acaba bitti mi hayallerim, her şey yaptım mı derken ömür geçiyor çünkü. Ama bir yerde dedim ki bir dakika ya, bir dakika daha bitmedi, daha benim hayallerim, ikinci hayallerim başlıyor. Yeni bir hayatım başlıyor belki de.
Peki buldun mu bir hayal?
Hayallerim var. Bakalım. Ama şu an söylemeyeceğim.
Ya işte mesela şöyle bir şey söyleme söyleme.
<chuckles>
Şöyle bir şey oluyor mesela böyle bir ortamda hayallerin var mı diye sorulmasıyla evladının böyle bir soru sorması arasında çok büyük bir fark var.
Tabii, çok, çok. Burana dokunuyor çünkü.
Evet.
Çünkü en büyük hayalimiz artık onlar üstüne ya. Onların sağlıklı, başarılı, mutlu olması üstüne.
Evet.
Sanki kendinden vazgeçmiş gibi oluyorsun.
Evet.
Birazcık öyle çünkü. Onlar hep önceliğimiz biliyorsun.
Tabii.
Ama o sana kendini hatırlatıyor. Sen de varsın bu hayatta.
Çok acayipmiş.
Evet.
Sen şimdi hani dışarıdan gördüm, biz bunları konuştuk seninle gerçi ama hani dışarıdan görünen çok da meselenin içinde değilmişsin gibi ama hep içindesin gibi. Orayı nasıl, şimdi dizi yapmıyormuşsun gibi ama böyle bir tane film. Hiçbir şey yapmıyorum ama tiyatro. Öyle ufak tefek fotoğraf çekiyorum ama böyle böyle kapaklar. <chuckles> Çok da bir şey yapmıyorum, marka yüzü. Şimdi burası ne oluyor sen? Hayırdır sen?
Yani şöyle, aslında bir şey yani aslında televizyonda bir dizi yapmadığın zaman bir şey yapmıyormuşsun gibi düşünüyor ya seyirci, halk.
Tamam. Evet.
O sırada hâlbuki sen 3 yıldır tiyatroda oynuyorsun falan kan ter içinde.
Evet. Evet.
Yani seyircinin algısıyla senin hissettiğinle arkadaşların, ailenin gördüğü farklı.
Doğru söylüyorsun.
Yani şimdi birinden para kazanıyorsun, birinde daha şöhretli oluyorsun, birinde sadece kendini mutlu ediyorsun, birinde sadece vakit geçiriyorsun. Aslında biz bunları, sen de öylesindir bence, dönem dönem hangisine ihtiyacımız varsa ve hangi fırsat önümüze geliyorsa onu değerlendiriyoruz.
Evet.
Ama günün sonunda başkasının gözünde de nasıl gözüktüğümüz önemli.
Evet.
Benim için bir süredir önemliydi ama artık onu biraz
Törpüledin o duygunu, değil mi?
törpüledim galiba. Yani törpülemeye çalışıyorum hâlâ, tam bitmiyor. Ama galiba günün sonunda senin nerede hissettiğin, nasıl hissettiğin, ne yaparken hissettiğin daha önemli. Ama hepsinden biraz biraz yapmayı seviyorum.
Evet. Bunu böyle çok bilinçli planlıyormuşsun gibi.
Hayır, değil işte, değil.
Değil, değil mi?
Yani ben ama benim ilk işim de Kavak Yelleri de benim planladığım bir şey değildi ki.
Evet.
Hayat bana öyle bir fırsat verdi.
Evet.
Ben kendimi o fırsatın içinde buldum ama çok çalıştım ama iyi bir sonuç elde ettim.
Evet.
Diğer gelen şeyler de öyle. Hani hiç bir şeyi böyle elimin tersiyle, "A, bu kesinlikle olmaz." diye itmem zaten ben. Hep bir Olabilir, niye olmasın diye bir düşünürüm, değerlendiririm.
Peki bir üst bilinç var mı danıştığın yoksa tamamen iç sezin ve o an dediğin gibi nerede kendini görmek istiyorsan o mu?
Yani danıştığım insanlar var, ama gene de galiba şu iç sesin ne diyorsa en son gelen duygu o gerçek duygu oluyor. Hani yapayım mı yapmayayım mı? Galiba o doğrusu.
Gerçi şöyle bir şey de var yani, insan istiyor da olmuyor bazen.
Tabii bazen de olmuyor, aynen.
Değil mi?
Öyle zamanlar da oluyor.
Şimdi evet, hani ben yıllardır böyle niyet ettiğim, ya olsa da yapsam, olsa da yapsam dediğim bazı başlıklarım var mesela.
Hımm.
Olmuyor bir türlü yani hani.
Senin elinde değilse olmuyor.
Evet.
Bazen her şey sana bağlı olmuyor çünkü bizim işlerde de öyle.
Evet.
Ama ben şunu düşündüm, seninle o zaman onu konuştuk mu bilmiyorum Barcelona'dayken.
Gerçekten öyle.
Bizim mesleğimizde şu var ya, bu beni çok rahatsız ediyor. Oturup seçilmeyi bekliyoruz birileri tarafından.
Evet.
Hâlbuki ben işimde iyi olduğumu düşünüyorum ve çalışmak istiyorum ama böyle birinin seni seçmesini bekliyorsun başkalarının arasından.
Hatırlanmayı ve seçilmeyi. Evet.
O seçilmeyi bekleme duygusu beni rahatsız etmeye başladı. Belki yaş itibariyle bilmiyorum çünkü 40 yaş kadında değişik bir yaş. Hani daha böyle kararlısın ya bu yaşta.
Evet.
O yüzden ben de bu üretkenliğimi ve çalışkanlığımın boşa gitmemesi adına, ha, peki ben bu süreçte beklerken başka neler yapabilirim'i birazcık sorguladım ve ona göre kendime başka alternatifler buldum.
Doğru söylüyorsun biliyor musun? Şöyle bir şey oluyor sanki. 40 yaşına geldiğinde artık uzun süredir bu mesleği yapıyorsun. Neyi ne kadar yapabileceğinden eminsin.
Tabii.
Vücudunda da yüzünde de bir şey oturuyor artık yaşın getirdiği, bence bir kadının en güzel çağı 40 yaş.
Bence de kesinlikle öyle 40.
Aynen, hem performans hem güzellik adına ve istiyorsun ki boşa gitmesin çünkü geçiyor.
Tabii. Heh, evet boşa gitmesin.
Evet.
Çünkü 50'de öyle olmayabilir.
Evet ya, bunun garantisi var mı bilmiyorsun ve istiyorsun ki yani evet ya gör beni, hatırla beni, işte beni de al hikayenin içine duygusuyla.
Evet.
O da insanı belli bir süre sonra ricacı mıyım ya ben, niye ben kendimi hatırlatmak zorundayım?
Evet, aslında hatırlanmaya ihtiyacın olmamalı.
Evet.
Ama öyle olmuyor günün sonunda.
Evet ya, olmuyor.
Evet. Mesela sosyal medyayı çok fazla kullanmadığın zaman unutuluyor gibisin. Ama o bizim kriterimiz olmamalı ki yani. Biz işlerimize ilk başladığımızda sosyal medya yoktu bile.
Evet.
E, o zaman nasıl unutulmuyorduk diyorsun.
Değil mi?
Değişik böyle bir paradoks bu yani kendi içinde.
Çok zor. Yani geç kalıyor oluyorsun belli bir zaman sonra hatırlanmaya başladığın yerde. O da sanki "A, niye bana acıdınız da mı hatırladınız?"
Evet. Evet ama senin dediğin çok doğru.
duygusu.
Kendini en iyi hissettiğin zamanda, seyirciyle buluşamamak belki de.
Evet. Evet.
Yani performans anlamında, fizik anlamında, duygu anlamında.
Evet.
Şimdi 20 yaşındaki bir kıza anne oynatmakla 40 yaşında zaten anne olmuş bir kadının anne oynamasında arasındaki tabii ki fark olacak.
Çok.
Yani biz de 20 yaşında onu tam geçiremezdik ama şimdi çok daha farklı.
Doğru. Çok erken yaşta paranı kazanmaya başladın.
Tabii 17 yaşımdan beri çalışıyorum.
Neden?
40 yaşındayım, 23 yıl olmuş işte.
Evet.
Öyle gerektirdi yani maddi olarak böyle çok rahat şartlara doğmadım, büyümedim. Çok zor bitirdim üniversiteyi de. Dolayısıyla her zaman paramı kazanıp çalışmam, ayaklarımın üstünde durmam gerekiyordu. Anneme bakmam gerekiyordu, kardeşime bakmam gerekiyordu. Hiçbir zaman da gocunmadım çalışmaktan. Bugün bu iş olmasa Çok farklı meslek yapmam gerekse gene yaparım.
Ne yapardın?
Çalışmaktan hiç mesela resim yapıyorum, resimlerimi satarım.
Evet.
Gene bir geçinirim ya. Ben aç kalmam, açıkta kalmam. Bir şekilde kendi hayat standardımı oluştururum. Standartlarım düşse de ben bundan gocunmam. Hiçbir zaman eskiden öyle çok yüksek olmadı ki zaten. Belli bir yaştan sonra bir şeylere erişebildim. Yani ilk para kazandığım zaman bile ilk aklımda olan işte gezeyim, tozayım, seyahat edeyim, marka çanta alayım yoktu. Bir dakika, evim olsun, başımı sokacak bir evimin olması lazım. Önce bu.
Evet.
Sonra arabam olsun, sonra diğerleri falan gibi. Onlar olduktan sonra diğerlerine evet şimdi zaman geliyor, bu yaşta keyfini sürebiliyorsun.
Tabii.
Ama bugün her şeyim gitse koymaz bana. Yokluğu biliyorum çünkü.
Çok iyi. Evet.
Evet.
Çok iyi biliyorum yani.
Evet.
Ben de bildiğim için ne demek istediğini çok iyi anlıyorum. Bende de öyle bir duygu vardır. Dünyanın neresine gitsem aç kalmam. Bulurum yani, yolumu bulurum.
Buluruz ya bir şey olmaz, ne olacak?
Evet, çalışırım ya ben diye.
Evet.
Sandviç yaparım en kötü diye düşünüyorum.
Sen kesin sen de ben de çamaşırcı mı olsam acaba?
Sen de çamaşır yıka. Yaparız, vallahi yaparız. Hiç de gocunma.
Konuştuğumuz şeylere bak.
Ama öyle. Yani evet, evet.
Ama işte bu insanı iyi ve güçlü hissettiriyor. Bir şeylerin, hayattaki maddi şeylerin vazgeçilebilir olduğunu bilmek, sahipken de keyfini sürebilmek ama vazgeçtiğinde de yani onsuz da olabileceğini bilmesi güzel zaten.
Evet ya. Parayı harcayabilmek de bir meziyet zaten.
Ben onu yeni yeni öğreniyorum. Daha tutumluydum eskiden.
Evet.
Şimdi biraz daha rahatladım.
Evet.
Seninle orada vakit geçirdik ya.
Evet.
Şimdi senden sonra bir yerde bir şey görünce seni anlatan şey sen aklıma geliyorsun. Aa diyorum Ceyda bunu çok sever, Ceyda bunu çok beğenir. Şimdi senin hikayendeki, senin hayatındaki şeyler aklımda kalıyor ve seni hemen ona bağdaştırıyorum görünce.
Evet. Doğru. Ben de bakıyorum diyorum ki Pelin bunu çok beğenir ama kesin almaz.
Evet.
Ben böyle bir şey görmedim. Ay bu çok güzel diyor. Sanıyorum ki aldı. Çıkıyoruz. Ay diyorum aldım. Yo almadım diyor.
Hayır, niye biliyor musun? Doydum, doydum. Eskiden çok alıyordum.
Ama niye?
Ivır zıvır çok alıyordum yurt dışından ama artık doydum ya.
Ha tamam.
O yükü taşımak istemiyorum.
Tamam.
Kullanmayacağım, dolapta bekleteceğim bir şey almak istemiyorum artık.
Çok doğru bir hareket.
Acaba mı olmasın? Gerçekten para veriyorsam kullanayım, keyfini süreyim.
Evet.
Çünkü o bir hep bize bir yük ya her şey.
Doğru söylüyorsun.
Yani taşınırken biraz da onu fark ettim. Almışız, almışız, almışız. Ne gerek var ya? Hani bu da aynı, bu da aynı, bu da aynı aslında.
Doğru söylüyorsun.
Bir şey fark etmiyor günün sonunda.
Haklısın vallahi. Onda haklısın. Benim de düşünüyorum hani evet takı bir tek durduramıyorum ben kendimi. Hem programda çok seviyorum küpeler, kolyeler takmayı.
Evet ama bizim meslek gereği gene kullanıyoruz sonuçta.
Evet.
Doğru.
Hoşuma gidiyor yani. Onun dışında da baktığım zaman ben de aldıklarımı hani eve geldiğimde aynılarını almamışım. Kendimi bir tebrik ettim.
İyi bari.
Bazen kendimi kaybedebiliyorum çünkü.
Bir ara kaybediyordun çünkü.
Evet. Yok vallahi aynılarını almamışım. Aferin bana. Akıllı alışverişler yapmışım.
İyi bari.
<chuckles> Ay Allah'ım ya. Arada bir dağıtmak güzel.
Güzel.
İyi geliyor.
Evet. Düşünmeden.
Şöyle bir iki gün. Bak şimdi bunu da anlatacağım.
Hı.
Tabii ki her şeyi anlatıyorum size, bunu biliyorsunuz.
Ne?
Tabii ki konuklara hediye getiren hediye getirin baskısıyla Pelin'e de hediye getirtmişler.
<laughs> Eliniz boş gelmeyin dediler.
Allah razı olsun. Çok bu sezonu iyi kapatıyoruz gerçekten. Yani bambaşka sohbetlerin sonuna gelirken ben o kadar güzel hediyelerle donandım ki evimde bile şahane hediyelerimin olduğu bir yerim oldu. Güzel fikirmiş bu, seneye de devam edelim.
Güzel güzel.
Ama öyle bir şey oluyor ki şimdi Pelin'cim çok güzel bir hediye almış. Masaya koymuş kutusu görünmesin diye. Bıldırcın geliyor diyor ki bu diyor yalnız sürpriz diyor, bunu görmediniz siz diyor. Ben şimdi alacağım diyor yayından sonra. O ne dedim ya yayından sonra getireceğim de ben ilk kez görmüşüm gibi. Sen dedim konuğu arıyorsun, zorla hediye istiyorsun. Ben bunu biliyorum.
Evet, değil mi?
Konuk hediyeyi getiriyor. Ben hediyeyi görüyorum. Sonra yayında ah bana hediye mi aldı? Ah ah <laughs> yapacağım yani. Ben öyle bir sunucu değilim, bunu yapamam. Ben onu alabilir miyim lütfen?
Bakmak ister misin bir dakika?
Çok güzel bir şey almışsın.
Şimdi şöyle, bunun altı var, koltuğu var.
Hemen anlatır mısın? Sen gene anlamlı bir şey aldın.
Bu da böyle bir şey.
Evet.
Şöyle koyayım.
Tamam. Sen gene buldun.
Şunu okuyabilirsin istersen. Bu taç çakrayı temsil ediyormuş ve anlamı bence çok güzel.
Peki. Hemen bakıyorum.
Enerjisel şeyleri seni iyi ifade edeceğini düşündüm.
7. çakra başın üst kısmında taç gibi yer alan ve yukarı doğru yayılan taç çakra.
Ben ne yazıyorum?
Tamamen ruhsal bağlantı ve dönüşümle ilgili. Sizi yükseltir ve ilham verir. Bu çakra aynı zamanda size kendi tanrısallığınızın hissini, insan bedenindeki bir ruh olduğunuzun farkındalığını verir. Mor. <gasps> Çok teşekkür ederim.
Güzel değil mi?
Bayıldım. Üstüne
Birkaç çakra vardı, ben bunu tercih ettim. Taç çakra. Aslında mesela kalp çakrası var falan ama bir hoşuma gitti.
ben çok sevdim. Tabii.
Tabii ki renkli olması da çabası.
Tabii ki renk deyince hemen benim pembemle doyması ama gözümde de gözlük olması haminlem.
<chuckles> İşin içinde biraz renk lazım.
Ben çıkarayım şu gözlüğü de taç çakramı elime tekrar alayım, bir şıklığı olsun. Çok şık. Teşekkür ederim arkadaşım. Gene çok zarifsin.
Rica ederim.
Gene harika bir şey bulmuşsun.
Çünkü bence hediye vermek aslında güzel bir şey.
Evet.
Almak da güzel ama hediye verdiğinde seni de temsil ediyor ya, verdiğin hediye yansıtıyor.
Evet. Evet. Zaten evet ya aslında biz sezonun başında onu demek istedik.
Öylesine bir şey olmamalı bence.
Yani gelen konuklara Ceyda deyince ne geliyor akıllarına diye.
Evet.
Tabii havan da gelebilir. Bazen öyle çok konuşuyorum ki kafanızda şu sesi çıkartıyor. <chuckles> Yok şaka bir yana, havan da olmazsa olmazımız yemeklerde. Onu da çok seviyorum.